Dualarım kitabından bir hadis bulacağım size şimdi. on bir kere okuyorsunuz. Bir kelime-i şehadet var. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleden ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sonu zaten biliyorsunuz. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. He? Bunu kaç kere okuyorsun? He? on bir. Bakalım belki de ondur. He? on bir mi? on bir kere okuyorsun. Tirmizi'de geçiyor bu hadis. Hurafe anlatmıyorum. Hadis sahih kitap. Ne yazıyor orada? Ketebellahu lehu. Allah ona ne yazar? Erba'ine elfi elfi hasenetin. Ne oldu biliyor musun? kırk bin değil. Erba'ine elf kırk bin. Bir elf daha koydu. kırk milyon sevap yazar.